Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Gmod'daki silahları test edeceğiz. Gmod'da bildiğiniz gibi milyonlarca, onda milyonlarca bir sürü silahçık var. Evet, hadi tüm silahlara bir bakalım. İlk silahımız bu garip mekanik. Bu garip mekanik eşyaları havaya kaldırabiliyor. Evet, inanamıyorsunuz değil mi? Bu eşyaları da dondurabiliyor. Evet. Muhteşem. Ne kadar çok büyük olurlarsa olsun. Evet. Çok garip. Ama sakın üstüne bakarken yine dokunmayın. Yoksa kafanıza düşerler ve hastanelik olursunuz. Bu size sadece bir öneri. Evet. Bu da başka bir silah. Dur, daha açıklamadım. Bir de bunun özellikleri bunlar da bitmiyor. Eşyaları daha büyük olsun olmasın taşıyabiliyorlar. Mesela en büyük arıyorum. En büyük mega. Çok büyük bir tane arıyorum. Evet, bu gerçekten çok büyük değil mi? Devasa. Diyelim böyle değil. Gerçekten kocaman eşyaları kaldırabiliyorum. Mesela bunu kaldırabilir. Evet. Sınırsız. İstediği her eşyayı kaldırabilir. Evet. Bu da özellikleri. Ve bu eşya sayesinde gökdelenleri uçabilirsiniz. Şimdi size göstereceğim. Ne olsun? Evet. Aha, bak. Bunun üstüne çıktığımız zaman ve buna dokunduğumuz zaman gerçekten uçabiliyoruz. Bu muhteşem. Ve eğlenceli kısım kalıyor. İzlemek. Evet, muhteşem. Çok güzel. Manzara gerçekten çok güzel. Her kar kar. İnsan böyle büyük bir yerde kendini bomboş hissediyor. Etraf bomboş. Hiçbir şey yok. Hiçlik. Gerçekten hiçbir şey yok. Tek burada tek biziz. Başka kimse yok. Hiçbir şey yok.
Uh-oh.
Sadece başka bir yerde yok.
Sıradaki aletimiz bu. Bu eşyada yine öbürü gibi havaları kaldırabilir eşyaları. Evet. Ha, evet bu eşya. Bu eşya ama istediğimiz kadar yukarıya kaldıramıyoruz. Bakın. Tehlikeli eşyaları taşımak diyelim mesela şurada bir sürü zombi var. Bunları alın. Oraya gidin. Fırlatın. Bu size başka bir ya da bu. Evet, zombilerden bir futbol maçı yapalım. Gerçekten very eğlenceli. Evet, ne kadar çok eğlenceli olduğunu gerçekten göremiyorsunuz. Evet. Korkunç. Hadi gel zombi. Futbol. Tamam, şimdi yukarı çıkmamız lazım. Ama çıkamıyoruz. Bir de bu eşyanın başka özelliği de eşyaları fırlatabiliyor ama eşyayı taşıyamıyor. Mesela bunu taşıyamıyor. Ama ısırabiliyor. Mesela sıradaki eşyamız. Sıradaki eşyamız levye. Bu levye çivileri sökmek için ama burada bunları çuvalamak için. Evet, gerçekten görevi garipmiş. Evet. Başka özelliği yok. Bir de duvarı da kazabiliyoruz. Başka bir şey. Sıradaki eşyamız bir gun. Yani silah, evet. Bunları vurabiliriz. Evet, bu da garip şimdi. Ya da diyelim şurada bir bomba var. Burada bir adam var. Onu yaklaşmak istemiyorum. O zaman bunu iki tane atın ve boom. Yes. Evet, olacağı olan oldu. Ve cennete gittiler. Evet, ve bu silah, herkes silahları bilir. Sıradaki silahımız bunun mega harfi. Yani daha güçlü. Bir bakalım. Bir bakalım. Diyelim böyle bir yaratık sizi öldürmeye çalışıyor. Ne yapacaksın söyleyeyim mi? Onun tam da yok etmeye çalışacak. Ha, kaçtı. Neyse. Bu silah yani daha güçlü. Şimdi öğreneceksiniz. Bakın. Wow. Evet. Gerçekten daha çok güçlü olduğunu öğrendiniz. Sıradaki eşyamız bu. Yukarıya uzaktaki şeyleri daha iyi vurmamızı sağlıyor. Ama mermisi azalınca silahı yok demektir.
Evet, işimiz bitti. Bu tek bu kadar yani. Şimdiki özelliğimiz bu. Evet, diyelim şurada güçlü bir yaratık var. Hatta bir sürü. Onları daha iyi vurabiliriz ama öbürünün daha güçlü versiyonu. Ama öbürüne göre daha yavaş vuruyor. Ama çok güçlü bir şey var bunda. Bu. Evet. Ben ne kadar çok güçlü olduğunu öğrendim. Sıradaki eşyamız bir pompalı tüfek. Şimdi diyelim şurada bir yaratık varmış. Diyelim Left 4 Dead'de bir kim olsun? Tank olsun. Evet. Ve bu silah o kadar çok güçlü ki ona tek atacak. Bakın tek attı. İnanamıyorum, musunuz? Evet. Bu silah o kadar çok güçlüymüş. Hatta bir sürü tank koyalım. Bak şimdi. Gördüğünüz gibi bakın ne oluyor. Evet, bu silah çok güçlüymüş. Ama tek bir mermide bir mermi gidiyor. Ama daha güçlü versiyonu var. Boom. Evet, bu sefer ikişer ikişer gidiyor. Bu da bunun mega. Bakın. Sıradaki silahımız bu. Bu silah burada uzanmış şey var. Evet. Bu silah gördüğünüz gibi yakınlaşabiliyor. Diyelim burada bir yaratık var. Tam dışına attık. Paramparça oluyor. Evet. Zombilerden örnek verelim. Diyelim şurada bir zombicik var, tamam mı? Ona havadayken olmadı yakın. Tam ona havadayken boom diye vurabilirsin. Evet. Daha güzel. Şimdi şurada bir yaratık var. Tabii. Neyse. Evet. Ve diyelim şurada bir sürü yaratık var. Dürbün sayesinde. Vay, ne oldu? Aa, hayır, no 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 no, hayır hayır, tamam tamam, sakin ol. Güzel. Evet. Sıradaki bu. Bu bomba o kadar çok güçlü olmadığı için tarihe yazılamadığı için çok mutsuz olduğu söylenemez. Evet, kimler anladı? Şimdi bu bomba patlayabiliyor. Evet. Evet. Gerçekten patladığını gördük. Bu inanılmaz. Şimdi ama diyelim şurada bir yaratık varmış. Ha, şurada. Evet, ona yakından attık. Bim. Evet, yakında olduğu için diye patladı. Ama diyelim uzakta. O zaman uzağa fırlatın. Yes. Evet, size bir öneri. Sıradaki bu silah. Bu silah gerçekten mega. Bu silah çok güçlü. Diyelim burada kocaman bir ordu var. Bim diye yaparak yok edebilirsiniz.
Ama bu adamlar efsane yok olmuyorlar. Çünkü bu adamlar efsane. Sıradaki silahımız bir fotoğraf. Güzel şeyleri fotoğraflayabilirsiniz. Evet. Oh! Sıradaki silahımızı göstereceğim şimdi. Sıradaki silahımız bu. Evet. Diyelim bir zombi böyle yaparak değil de daha hızlı çoğaltmak istiyorsunuz. O zaman bunu basın. Ve tabii ki de bunu basın. Bam. Ve istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Evet. Ve bu silah sayesinde daha güzel bir... Neyse. Bunları nasıl patlatacağınızı size göstereyim. Ama son bir silahımız daha da var. Düşmek. Evet, düşmenin ne kadar çok güçlü olduğunu öğrendik. Ve size iyi haftalar dileyiz.